Çocuklar merhabalar. Şimdi matematik dersimizdeyiz. Hepinize merhabalar diyorum. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Konumuz toplama işlemi, toplama işlemi problemleri. Bazen böyle bu matematik dersinde de sorular soracağız. Bu problemin devamı nasıl olacak diye. Sizler bunu videoyu durdurup kendiniz de bu şekilde soruları çözebilirsiniz. Onun için sizden isteğim şu. Herkesin elinde bir kalem ve defteri olsun. Biz burada işleyeceğiz. Slaytlardan devam edeceğiz. Ama siz kendiniz de durdurabilirsiniz. Ben süre de vereceğim. Böyle bir dakika kadar. Siz kendiniz de bu soruları çözebilirsiniz. Şimdi burada daha önce anlatmıştık. Toplama işlemi, toplama işlemi problemlerini. Ama uzun bir dönem oldu. 2 hafta oldu. Belki unutmuşsunuzdur diye yine tekrar edeceğiz. Gönderdiğim ödevlerde de bunlarla alakalı, bunlarla ilgili sorular var. Bu soruları çözmenize de yardımcı olacak. Evet, şimdi gökyüzünde 4 kuş uçuyor. 4 kuş gökyüzünde uçuyor. Görüyorsunuz 4 tane kuş var. Şimdi bunlara bakalım. Bir kuş daha katılsın. Yanlarına bir kuş daha gelsin. Çok basit sorularla başlıyoruz. Biliyorum bazılarına şimdi diyecek öğretmenim bunlar bebek oyuncağı, bunlar çok kolay diye. Hatta şu anda muhtemelen Yusuf Eymen böyle demiştir. Ama biz devam edeceğiz. Yavaş yavaş biraz daha zor örneklere doğru gideceğiz. Bunu tabii toplama işlemi olarak nasıl yapıyoruz? 4'e 1 ekliyoruz. Ve toplama işlemlerini yaparken çocuklar ezbere değil, parmaklarımızı kullanarak yapacağız. Devam edelim. Bakın burada matematik diliyle anlatımı şu. Buraya dikkat ediyoruz. 4 artı 1. 4 kuş vardı. Bir kuş daha geldi. Toplam kaç ediyor? Yani eşittir. Şimdi şunu yapacağız çocuklar. Birincisini hatırlarsanız biz şöyle demiştik toplama işlemi yaparken. İlk sayı kafada, üzerine diğerlerini ekliyorduk. Bu da aynı şekilde. Birinci sayıyı söylüyoruz. 4. Sonra 1 ekliyoruz. 4 ile 1 eklediğimizde ne gelir? 5. Yaparken işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Soruyu doğru yapanlar az önceki gibi kendini alkışlayabilir. Devam edelim. Toplama işlemi ileriye doğru sayma işlemidir. Bakın ileriye doğru. Biz ne yapıyoruz? Zaten üzerine eklerken ileriye doğru sayıyoruz. İki sayıyı toplarken birinin üzerine diğerini sayıyoruz.
Burada 4, bir daha kaç? Az önceki soru. Bu da 4 tane bilyemiz var. 4 bilye, bir bilye daha eklesek ne olur? Bu da alt alta yazımı. Bu şekilde de yapılabiliyor. Bazen bu şekilde görsel olabiliyor. Bazen kitaplarımızda bu şekilde sayı verebiliyor. Bazen yan yana verebiliyor. Bunlar hep anlatım şekilleri. Şimdi buradaki ifade yine aynı. İlk sayıyı söyle, diğer sayıyı üzerine say. İlk sayı kaç? 4. Üzerine kaç sayıyorum? 1. 4. 1 daha 5. Ne yapıyoruz çocuklar? Bu şekilde 4, 1 daha 5. Bu da bu toplama işlemimizin görsel şekli. Bu da nedir çocuklar? Toplamı söyle. Toplam kaç? 5. Soru. Sepette 5 tane top var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane top var. Sepete bir top daha koyarsak sepette toplam kaç top olur? Hemen cevap geldi. Defne oradan hemen 6 diyor. Aferin Defne. Ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Sepete bir top daha koyalım ve sayalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki bunu matematik olarak nasıl yapıyoruz? Önce kaçtı? 5. Sonra bir top koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bu aynı zamanda bu çizgi eşittir anlamına da gelir. 5, bir daha ne yapar çocuklar? Söylüyoruz. 5, 1 ekliyoruz. Topladığımızda ne yaptı? Sayımız 6 oldu. Söylediğimiz sayıya ne yapıyormuşuz? Ekliyormuşuz. Soru: Melih'in 9 boyama kalemi vardır. Bir boyama kalemi daha aldı. Melih'in kaç boyama kalemi oldu? Şimdi oradan bazı arkadaşlarımız söylüyor. Diyor ki Nihal öğretmenim bunlar çok kolay sorular. Daha zor sorulara geçelim. Ama biz yavaş yavaş öğreneceğiz. Unuttuğunu düşünerek kolay başladık. Şimdi 9 tane boyama kalemimiz masanın üzerinde mi? Üzerinde. Bir tane daha ekliyoruz. O zaman ne yapıyoruz? 9. Daha sonra 9'a 1 ekliyoruz. Eklediğimizde bir tanesi yanına geldiğinde saydığımızda 9'dan sonra ne geliyor? Bir saydığımızda 10 geliyor. Yine parolamız ne çocuklar? Söyle, üzerine say. Önce söylüyoruz, sonra üzerine ekliyoruz. Birinci sayıyı söyleyip ikinci kısmı sayının üzerine ekliyoruz. Şimdi burada toplama işlemlerimiz var. Resimlerin üzerlerindeki toplama işlemlerini yapalım.
Şimdi 7, 5 daha kaç eder? Bunlar yan yana verilen toplama işlemleri. Az önce alt alta yapıyorduk. Şimdi de yan yana. Bu birinci toplanacak sayı, bu ikinci ve sonuç toplam olacak. Ne demiştik? Birinci sayıyı söyle, ikinci sayıyı üzerine say. Birinci sayı kaç? 7. İkinci sayı kaç? 5. Parmaklarımızı 5 yaptık. Birinci sayının üzerine sayalım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, doğru yaptık mı? Bakalım. Evet, 12 doğru. Doğru yapanlar kendini alkışlıyor çocuklar. Evet, devam edelim. Geldik. Domates mi çilek mi? Bence çilek. Çilek sevenler buraya baksın. 3 üzerine 7 sayacağız. 3 ilk söylediğim. Parmaklarımı 7 yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benimle birlikte siz de eminim oturdunuz. Yani şu anda sayıyorsunuz. Cevabı buldunuz. Aferin. Bakalım doğru mu? Başka yere gitti cevap. O da başka yere gitti. Şimdi buradan devam edelim. Ne 3, 7 daha ne oldu? 10. Burada zaten muhtemelen ben daha anlatırken bazı arkadaşlarımız bunları da yaptılar. 5, bir daha çok kolay olduğu için domates sabırsızlandı. Ben dedi cevabı söyleyeceğim. 5'e 1 eklediğimizde 5 zaten aklımızdaydı. Üzerine 1 koydu. Kaç oldu? 6. Elmaya bakalım. 8 üzerine 8 sayıyorum. Bakalım elma doğru cevabı yazmış mı? 8 birinci sayı aklımızda tuttuk. İkinci 8'i ekliyoruz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakalım bu eriğe mi benziyor çocuklar? Bence erik. 6'ya 5 ekleyelim diyor. 6 sayıyı söyledik. Parmaklarımızı 5 yaptık. 6 sayıyoruz. 7, 8, 9, 10, 11. Evet, tebrik ediyoruz Yusuf Kayra'yı. Doğru cevap 11. Aferin. Devam edelim. Toplanan ve toplam kavramı. Bu bazı kitaplarımızda geçiyor çocuklar. Sizler zorlamayın diye bunu ifade edeceğiz. Toplama işleminde birbirine eklenen sayılara toplanan diyoruz. Mesela iki tane sayı yazıyoruz ya. Birinci sayı toplanan, ikinci sayı toplanan ve toplam olarak devam ediyoruz. Toplama işleminin sonucu olan sayıya toplam denir. Mesela bazen söylüyoruz. İşte 4 kalemim vardı. 4 de annem verdi. Toplam kaç oldu diyor. Bakın toplam. Demek ki toplam nedir çocuklar? Sonuç. Şimdi buraya bakalım. Ağacımızdan 4 armut yere düşmüş durumda. Evet, devam edelim.
4 armut. Ağaçtan 5 armut daha düşerse herhalde toplamı soracak. Evet, düşsün. Bak bir tane düşürdük. Hadi bir tane daha düşürelim. 2. Bir tane daha düşürelim. 3. Bir tane daha. 4. Bir tane daha düşürdük. 5 tane düşürdük. Şimdi bu birinci toplanan, bu ikinci toplanan. Toplam bakalım bize ne soruyor? Kaç tane herhalde yerdeki toplam armut sayısı ne olur çocuklar? 9 olur. Bakın kendi zaten şu anda sayıyor. Evet, aferin sizlere. Zaten daha armutlar yere düşmeden siz cevabı verdiniz. Tebrik ediyorum. Devam edelim. 4 yerdeki armut. Bu da matematik dili. Az önceki ifade ettik. Ne dedik? Dedik ilk önce 4 tane armut yere düşmüş. Problemi de bu şekilde çözeceğiz. Sonradan 5 tane daha düşmüş. Toplam kaç oluyor diyor. Bakın okuyalım kendimiz. 4 yere düştü. 4 armut yerde vardı. 5 sonradan düştü. Toplam, bakın toplam kaç olur diyoruz. Neydi kuralımız? Birinci sayı söylüyoruz. İkinci sayıyı üzerine sayıyoruz. 4, 5 sayacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki işlemi doğru yapmışız. Burada <clears throat> yine matematik ifadesi. Birincisi toplanan, ikinci toplanan ve sonuç toplam. Zaten biz problemlerde soru sorarken bu şekilde soruyoruz. Ne diyoruz? Toplam diyoruz. Toplam. 4 armut, 5 armut daha toplam kaç armut eder? Veya 4 armudum vardı, 5 armut daha olursa kaç armut olur diye hep toplam olarak soruyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki toplama işlemlerini tamamlayalım. Bunlar çok kolay çocuklar. Burada 3 tane hayvanımız var. 3 tane daha geldi. Toplam ne oldu? 6. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu size soralım bakalım. Evet. 5 çiçek, 3 çiçek daha kaç çiçek oldu? Herhalde hemen altına 5 yazdınız. Sonra 3. Daha ben söylemeden arkadaşlarımız bu çiçekleri sayıp sayının 8 olduğunu söylüyorlar. Aferin Dilem. Dilem hemen cevabın 8 olduğunu söyledi. Evet, cevap 8. Aferin. Devam edelim. 4 tane kayısımız var. 5 tane daha kayısımız var. Toplam kaç kayısı yedik? Bu kayısıları kim yesin? Bu kayısıları herhalde Buğra yemiştir. 4 tane kayısı yemiş Buğra. Yetmemiş, gitmiş dolaptan 5 tane daha yemiş. Toplam Buğra kaç kayısı yemiş? 4'ün üzerinde ne yapıyoruz? 5 sayıyoruz. 4, 5 yaptık. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada görselde zaten gösteriyor çocuklar. Birinci toplanan, ikinci toplanan, sonra ne kadar kayısı yediğini bize göstermiş oluyor. Devam edelim. Evet, hindi görmeyen var mı çocuklar içinizden? Gören var mı? Evet, herhalde sesler gelmeye başladı. Gören daha çok. Evet, hindinin bir özelliği var çocuklar. Siz hindinin yanına gittiğinizde hindinin çıkardığı sesin aynısını çıkardığınızda o da size karşılık veriyor. Sanki karşısında bir hindi varmış gibi bu defa karşılıklı konuşmaya başlıyorsunuz. Çiftlikte 8 hindi dolaşıyor diyor. 2 tane daha gelirse cevap kaç olur diyor. Hemen Ayşe Naz bu soruyu çözüyor. Bakalım doğru çözmüş mü? Evet, oradan sesini duyuyorum. Cevap 10 diyor. Bakalım doğru mu? Toplam 10 hindi olur. Doğru cevap. Peki bakalım bu 10 hindi matematik olarak nasıl yazacağız? 8 artı 2 eşittir 10 diyeceğiz. Bakalım, evet. Ne diyordu? Kuralımız neydi? Söyle, ekle. Birincisini söylüyoruz. İkincisini parmaklarımızla gösterip ekliyoruz. 8, parmaklarla 2 gösterdik. 9, 10. Bakalım doğru muyuz? Evet. Kendimizi alkışladık. Devam edelim. Burada yine <clears throat> şu ifadeler var çocuklar. Bunları da biliyorum. Hepiniz biliyorsunuz ama yine unutmuşsunuzdur diye tekrarlıyorum. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Bu da zaten biliyorsunuz artı işareti. Bu da eşittir işareti. Bunları da tekrarlamış olduk. Evet, şu zaman bahar ayındayız çocuklar. Bahar mevsimindeyiz, pardon. Bahar mevsiminde olduğumuz için şu anda kuzuların doğulma zamanı. Bak bunlar da minik kuzular. Bakalım çiftlikte 8 kuzu otluyor. Eminim bazı arkadaşlarımızdan ses geliyor. Ebrar Durmuş diyor ki bu kuzular çok tatlı diyor. Betül de buna katılıyor. Bakalım iki kuzu daha gelirse yanına toplam kaç kuzu olur diyor. Bunun cevabını hemen Büşra söylüyor. Ne diyor? Öğretmenim bu çok basit. Bunun cevabı 10 diyor. Bakalım toplam 10 kuzu oldu. Yine matematik değil anlatıyoruz. 8 artı 2. Kuralımız ne? Söyle, ekle. Üzerine ekle. Söyledik. Üzerine 2 ekledik. 8, 9, 10.
Evet, yine bakın sizi alkışlıyorum. Bu alkış sesi benim alkışlarım. Tebrik ediyorum hepinizi. Unutmuyoruz. Aradaki işlem artı işlemi, sonra da eşittir diyoruz. Devam ediyoruz. Soru: Defne ağacın dallarında 5 elma ve yerde de 2 elma görmüştür. Defne toplam kaç elma görmüştür? Sorunun sahibi Defne diyor ki öğretmen böyle kolay soru mu olur diyor. Ne yapıyor? Hemen 5'in üzerine 2'yi ekliyor. Önce 5 yazıyor. Sonra 2 elma yazıyor. Sonra da topluyor. Çocuklar problemleri de bu şekilde anlayacağız. Bizden ne istiyorsa onu yapacağız. Bak bizden ne istedi? Ağaçta 5 elma var dedi. Yerde de 2 var dedi. Toplam dedi bakın. Burada ipucunu bize veriyor zaten. Toplam. Topla diyor. Hemen cevapladınız. Tebrik ediyorum. Gökten düşen meyvelerin üzerindeki toplama işlemlerini tamamlayalım demiş. Bunu da yapıp bitirelim. Bunlar narlar. Çocuklar bu arada meyve tüketin. Bol bol meyve tüketmenizi istiyoruz. Neden? Bağışıklığınızın güçlü olması için. Muhtemelen evde anneleriniz herhalde hem öğlende hem akşamda birleştiğinizde güzel güzel meyveleri getiriyor. Sakın meyve ayırt etmeyin. Hepsi ayrı bir güzellik. Hepsinin ayrı bir şifası var. Mesela ben nar suyunu çok severim çocuklar. Evde makine var. Bir koyuyorum, kesiyorum ortadan ikiye bölüyorum. Bir koyduğumda muhteşem bir tadı oluyor. Şimdi bu hemen nar bize cevabını verdi. Dedi ki ben 13'e 2 eklerseniz cevabım 15 oluyor dedi. Şimdi burada herhalde bu neye benziyor çocuklar? Evet, oradan birileri şeftali diyor, birileri elma diyor. Biz buna elma diyelim. 7'ye 4 ekle diyor. Birinci sayımız 7. Üzerine 4 sayıyoruz. 7, 8, 9, 10, 11. Bakalım doğru mu? Evet, tebrik ediyoruz Ali Emir'i. Ali Emir zaten soruyu görür görmez 11 demişti. Devam edelim. Evet, burada bir çilek var. Bu çileği herhalde sevse sevse en çok kızlar sever. Gerçi erkekler de çok seviyor. Hemen Ebrar Erdoğan çileği görünce öğretmenim canım çilek çekti diye bağırıyor. Oradan duyuyorum sesini. 6'ya 6 ekliyoruz. 6 söylediğimiz sayı, parmaklarımız 6 yaptık. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakalım Ebrar doğru söylemiş mi? Aferin Ebrar'a. Devam ediyoruz. Evet, bu sorunun cevabını kim söylüyor? Doruk söylüyor. Doruk diyor ki 8'e 7 eklerse kaç olur diye sorduğumuzda öğretmenim bu çok kolay diyor. 8'in üzerine 7 sayacağım diyor. Parmaklarını 7 yapıyor. 8'i söylüyor. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 diye bağırıyor oradan. Evet, sesini duydum. 15 doğru cevap. Devam edelim.
6'ya 2 ekleyelim. Armut. Armut sevenler. Yavuz Selim ben armudu çok seviyorum diyor. Bunu ben cevaplayayım. Cevaplasın. 6'ya 2 eklediğimizde 6 söylediğimiz sayı. Üzerine 2 sayıyoruz. 6, 7, 8. Bakalım doğru mu? Aferin. Devam edelim. Evet, 8'e 2 ekliyoruz. Rüveyda da elmayı çok seviyormuş. 8'e 2 eklesin bakalım. 8'e 2 eklediğimizde 8 birinci sayı, üzerine 2 ekliyoruz. 8, 9, 10. Evet çocuklar, hepinizi tebrik ediyorum. Konumuz bitti. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.